Abi. Kasanın babası bu lan. Boşluk zaten içeri götürüyor adam. Çakmış bunu. Şöyle bakabilseydin bak. Görüyor musun? Bak. Oo. Çıkar ama başkan bu. Onu biz... Selam arkadaşlar. Çok güzel yerdeyim bugün. Bugün mükemmel bir hava var Ruen'de. Gerçekten de mükemmel bir yerdeyim bugün.
Harika.
Ama muntazam bir yerdeyim arkadaşlar. Buranın bir duyumlarını aldık. Burada Volcan eşkıya karargahı olarak burayı kullanmış. Burası görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakalım bak. Yukarıda bak figürler var. Şu karşıda bir figürler var. İnanılmaz yer. Şurası tepe. Burası zamanında burada aslında burası bir e, döneme aitmiş. Eski tarih dönemine bir ait, kavime aitmiş. Araştırmamızda şimdi isim vermeyeceğim. O zamandan sonra burayı bir eşkıyalar baskın yapmış değil mi başkan?
Ve eski yerler baskı yapmış, buraya almışlar.
Burayı almışlar. Burayı da Volcan karargah olarak kullanılmış. Çünkü burası da İpek yoluna bayağı yakın mesafe.
İpek yolu arka tarafta.
Arka tarafında. Burası böyle bir yermiş ki derenin içi arkadaşlar tam bir pusu yer. Mükemmel bir figürler. Bak şu kayalar oturtturma görüyorsunuz. Tüm burayı bakıyor arkadaşlar. Bak şu kaya oturtturulmuş başkan değil mi?
Evet.
Altı burayı bakıyor.
Tam buraya.
Şu bir figür yapılmış. Tepesi bir figür. Ya ama şu karşıdaki bir figür. Şuradakiler orayı geleceğiz. Bizim burada dikkatimizi çeken bu figür olduğu için en önemli noktaları göstereceğim size. Şurada bir murç var başkan, görüyor musun?
Evet. Bak buraya ne?
Bak bir tane normalı, bir tane daha normalı. Şurasında ben orasana benzettim. Bak arkadaşlar bak. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bak. Bak.
Yukarıda yok. Şurası bak. Görüyor musun?
Bak.
Bak hızlı vur.
Bak.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bak.
Bak. Orada yok. Bak. Burası kasa arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Bak bak.
Orası. Bak. Şurayı vur bambaşka. Orada yok. Görüyor musunuz sesi başkan?
Bak abi.
Bir daha dur. Ben çekeceğim. Vur orayı. Dur yanaşmadan dur. Şu elimi çıkarsana bir. Ben şu eli kullanmayacağım. Kamera şey oluyor arkadaşlar. Dur. Şunu cebime koyayım. Şimdi dur bir başkan. Heh. Şimdi orayı vur. Sert.
Bak.
Gel orayı orasan dediğim yere.
Bak.
Rengi farklı bak. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bak.
Bak. Farka bak. Bak. Kır beni diyor başkan. He?
Şöyle bak. Şöyle bitiyor.
Evet.
Manyak bir yer değil mi? Renginden belli. Bura kasa.
Burası açılacak başkan.
Bura açılacak.
Abo. Abo.
Bro, gördün mü?
Bak onu bırak, onu bırak. Gel bak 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 bak.
Bak bak. Bak o yönü vermiş. Yön nereye veriyor?
Bak.
Aşağı veriyor.
Aşağı veriyor. Bak. Başkan şuraya bir çeker misin? Bak.
Ne?
İşarete bak.
Ee, yapıştırma işte orası.
Yapıştırma görüyor musun? Ee,
Burası beni aç diyor şahsen.
açarız.
İçeri giden bak arkadaşlar bak. Görüyor musunuz? Bak. Böyle iniyor. Oranın rengi farklı başka.
Evet.
Farklı. Şurası.
Ne güzel yermiş buraya.
Bak. Görüyor musun? Buradan alttan gidelim istersen.
Tamam.
Gel. Burasını açacağız. Burayı bir daha bir şöyle bir küt küt vursana şöyle. Şöyle.
Bak.
Aslında içeride eşkıyanın gömüsü orası anlamış.
Oo. Hiç belli değil ama biliyor musun?
Ha, zirve adamından kaçmıyor işte başkan bunlar. Bak şu oymalar tüm yönler o yanı vermiş.
Gerçek.
Şu ara ne?
Hiç almadık da la.
Araya bak. Aa, he?
Bak bak.
Aa, bunlar. Bak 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 karşıyı ne yapmışlar bak.
Aa.
Buraya bak hara gibi bak. Tiken var ama giremeyeceğim şuraya. Şuradan yine bakayım da. Oo, burada bir kapatma var da başkan. Buraya girmek zor ya. Zor. Tiken büyümüş. Şuraya bak, işaretlere bak.
Aa, gördün mü?
Gördün mü arkadaşlar? Şurayı bak, kayaya bak nasıl yontulmuş. Muntazam bir yer ya. Şu bir figür bak. Bak. Şu bir figür yukarıdaki.
Evet.
Niye be o böyle büyük ya böyle kafası mafası. Kafa şöyle bakıyor. Bir bakak bak. Arkadaşlar kafaya bakın. Lan burası niye şöyle sunağa bak başkan şurada.
Evet.
Burada içeri girişler var.
Aa, bu nerede var?
Belki de eski kavimlerden. Oo, şu kafa. Orayı bakıyor. Acaba yukarıda bir orası mı var acaba? Burada bir kapatma mı? <coughs> Abi burada bir içeri gidiş mahzen var.
Bak bak şuna bak.
Dur göstereceğim. Bak dur. Şunu tut sen. Bak başkan.
Dur.
Burayı vurulmuş.
Evet.
Aa, şuraya yapılan figüre bak. Bak. Figür yapılmış şu kapak.
Çalı bitmiş.
Bırakma. Şu kapak.
Bak bak.
Aa başkan son nokta. Aha.
Dur bir dakika sen misin?
Keşke sopayı getirseymişik ha, değil mi?
Ha.
Kapak abi kapak. Gördün mü?
Ha.
Bak.
He.
Bak şu, şurada da var bak.
Ha, kapak.
Şu kapak bu.
Abi zaten belli değil mi yerden?
Bu içeri mahzen girişi.
Şuraya bak, şöyle çık. Şuraya geriden belli değil mi?
Gel bak bak şöyle bakayım.
Baksana.
Bu içeri giriş mahzen bu. Abi bak orası yapıştırma, kapatma.
Evet.
Ama burada eşkıyanın büyük bence var ya, bu zulası olma ihtimali var. Ama eski kavimlerden de kalmış olabilir bence burada.
Kaçmışlar ya.
Çünkü burada üç tane kavim yaşamış. En sonuncusu giden buradan Roma'ymış herhalde.
En son giden Roma'ymış. Bu adamın dedikleri öyle hani bir araştırmamıza göre.
Evet. Ama en çok da burayı eşkıya kullanmış diyorlar sonra aldıktan sonra.
Evet. Sonra.
Ama bu belki de Roma'dan kalma bir yer de olabilir.
Ama tam da arada biliyor musun?
Çünkü bak şöyle bak. Bakalım. Bak. Abi burası eşkıya karargahı bence. Şuraya bak, şu figürlere baksana bak, bunlar tüm burada şeylerin olduğunu söylüyor.
Nasıl yap?
İçeride odaların olduğunu.
Adamlar ne? Adamlar ne çalışkanmış.
Uf, uf ya vallahi ya. Şuraya bak, şu figüre bak başkan yukarıya.
Evet.
Vay anasını ya. Şöyle bir gidelim. Şu dereye inelim ki alttan araştıralım değil mi? Şu, şu, şu figür var ya bak.
Kafaya bak, kafa yukarı.
Orayı bakalım. O ayı mı?
Ne bileyim nereye bakıyor ya?
Ama oradaki kasa manyak ha bak.
Oo.
Bu demek ki bunlar tepede karargah kuruyordu. Tepeden böyle her geçeni gözetliyorlar.
Şu figüre bak bak. İnsan insan suratı mı şu?
Şu figür. Abi şurada kaplumbağaya bak.
Abo.
Onu inceleyici şuna bakalım da. Şuraya oradan böyle çıkalım. Gördün mü kaplumbağayı?
He ya.
Ne yapmış? Cep mi var orada bir tane?
He bak cep var yanında.
Oo, onu da dur dur onu da arkadaşlara göstereyim. Başkan bu ne lan böyle? Gelsene buraya. Oo. Bu ne oğlum böyle bir şey? Bu ayı mı?
Ay tam, tam da bu karşıya bakıyor ha.
Oo, gel önden bakalım ha.
Lan burası neymiş ya böyle?
Vallahi buralarda da girişler var ha başka. Aa, kesmeler var burada. Ama bu sunak olan mezarlar kavimlerden kalma. Başkan bak şuraya bak. Bak.
Ha.
İşarete bak. Nereye bakıyor? Bak.
Karşıya bakıyor.
Bak karşıdaki yer var ya bak kasa dediğim yer kaya.
Evet, evet, evet. Oraya
Oraya bakıyor. Manyak bir yer buraya. Şuraya bak, şuraya bak, orada bir cep varmış, almışlar.
almışlar. Ha.
Cebe bakın arkadaşlar, almışlar orada. Vay anasını ya. Aha başkan bu.
Şu ne?
Bu gümlemez değil mi? He? Hangisi?
Geriden bak, gel. Şuradan.
Karşıdan mı?
Bak, bak.
Oo. Abi bu tepe bir şey gibi ya. Çıkamayız ki oraya. Şuraya bakın arkadaşlar. Aha yukarıdaki figüre bak. Başkan surata bak, surata.
Evet.
Abo kafaya bak. Onu karşıdan gözetleriz de şurayı bir gösterelim de değil mi?
Evet.
Gördün mü kafayı, kulağını?
Gördüm kulak, kafa.
Abi arkadaşlar muntazam bir işçilik ya.
Arada tamam.
Şuraya bakın, görüyor musunuz ya? Abi şu altlarda da yer var da gel o cebi gösterelim. Bu videoyu kaç dakikalık oldu, daha uzun mu? Gel bakalım.
Burası var ya. Bence bu eşkıya Volçan burada çok kalmış. Ne diyorsun? Oo, şuna bak şuna. Nasıl yaptın lan, şuna bak ya.
Giderken hep tuzak koymuşlar biliyor musun?
Bir surak o yanı yapmış, bir surak. Belki de bu kayanın arka tarafında girişlerden geçilmez. Bak şu orada bir şey var. Sivri bir şey var.
O da bu yana bakıyor bak.
Orayı da bakacağız lan. Şuralara bak ya. Hasta dikkat et ha başkan. Buralarda kas... Aa gel gel. Başkan. Bu ne böyle?
Ha.
Burayı vursana bir. Dur genişleme eğilme uzak. Buna ne o?
Boş bak.
Horasan mı?
He.
Kırban. Oo dur. Burası yapmış oğlum. Lan burası bir dedektör tutalım ben, bu kasa olmasın. Başka?
Alan tarafı da getirelim de.
He? Alan taramayı da.
Dedektörü bakalım buralarda abi.
Özel işçilik bak. Orası anlamış.
Ya bugün bölge bölgeyi tanıyalım diye geldik bugün ya.
Şöyle vur bak. Ya bu bölgeye yeni geliyor.
Bak.
Boş altı.
Bak.
Boş. Piyonteri de getirmedik. Bak bak şurada bir cep varmış. Aha aha cep. Oo.
Ha.
Lan şunu tutsana şimdi şöyle. Şöyle tutsan dur. Ananı.
Düşme.
Haydi gel gel gidelim. Gel gel diyor bak.
Var mı?
He, olmaz mı bak.
Ben göremiyorum da.
Aha.
Aa ben.
Bak arkadaşlar bak. Nasıl sokmuş bak. Orasını görüyor musunuz bak. Müjdeyi. Gel hadi gidelim gel gel gel.
Başkan bunu niye bunu niye bulamamış?
He?
Bunu niye bulamamışlar biliyor musun?
Bunu bulamamış.
Çalı bitmiş Yusuf.
He, bunu bulamaz, imkansız. Şöyle dur ini. Gördün mü nasıl yere yapmış eşkıya.
He.
Gördünüz mü arkadaşlar, orasını daha oradan buradan. Ne diyor? Zirve adam ben buradayım diyor. Şu zaten burada vermiş. Bunun içine de dedektörle bakılacak. Bu Horasan. Takdir sizin. Yorumlara yazın. Abi şuraya bak. Oo. Gerçi murcu getirseydik onu açardık başka.
Ya geleceğiz buraya zaten.
Ya dolu ya boş.
Ya geleceğiz buraya.
Piyonter olmadı ya. Yok diye. Aha. Şu figüre bak, şuna bak, şunu. Bu nereye bakıyor? Bak.
Ha.
Nereye bakıyor? Tepeye bakıyor. Gel bak, kaplumbağa orada.
Tepeye bak. Şu şeye bak ne nerede tepeye?
Ne?
Yok kardeş.
Hani?
Şurada var ya bir de.
Üstünde.
He.
Üstüne çıkamıyorsun. Düşeriz orada. Bir cep için. Abi buradan gidebilir miyiz ama dur. Gel burayı gel diyor ya.
He.
Aha. Gel burayı gel. Başka.
Evet.
Cebe bak, sana sırıtıyor.
Gördüm.
Düşme ha, dikkat et buralara.
Ah. Bura ne ya şöyle? Bak şöyle bir görüntüleyeyim. Bak bak şu aralarda kimin neler var şu. Ağaç çıkan yerde işlemler olmuş.
Bak. Ya bugün incelemek için, gezmek için gelmedik mi? Bakacağız.
Burada var ya, burası var ya arkadaşlar. Harika bir yer değil mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu yerleri sizin için görüntüleyeceğiz bundan sonra. Şurası da bir kafa.
Evet, o da oraya bakıyor, karşıya bakıyor.
Başkan. Vallahi ya. Ya başkan şu ayı mı goril mi şu?
Başkan, aslan mı?
Bu aslana da benziyor.
Aslan ya. Aslan, aslan, bak aslan, bak o.
Bir de ona karşıdan görüntüleyelim değil mi net?
Evet.
Ama var ya onun yanında hediye vardı. Kasa bak şu kaplumbağa bak arkadaşlar.
O kaplumbağa.
Gördünüz mü kaplumbağa? Yanındaki gördünüz mü hediyeyi? Ne diyor? Beni al diyor zirve adamı diyor. Şöyle başkan şuna vursana bir.
Gördüm onu da.
Şuna ayak koyma yeri mi yapmış?
Eh.
Ayak koyma yeri.
He.
He böyle geçiyorlarmış bak. Bak bak arkadaşlar bak. Bak. Görüyor musun lan?
He.
Dikkat et ha.
Ben geçmiyorum ki. Ben yüksek korkarım.
Dur şuna bu şeyi nereden görüntüleyeceğim?
Sen
He? Şuradan çıkılır mı arkadan?
çıkılır gel.
Gel arkadan bakalım kasaya yürü.
Senin.
Abo. Buralarda oğlum eskiye yaşamışsa sen de Volçan olacağım buralarda. <laughs> Vol aha.
Abo, bir de orada var ha.
Oğlum.
Aha.
Gel gel. Cebi almışlar. Hayırlı tıraşlar. He? Burada mı var? Yok bura kapak giriş.
O, o, o yerde girişe bak.
Giriş giriş. Bir de şöyle vurmam şöyle. Dur ver bak. Bak bak şöyle bak. Kapak.
Bak.
Gel gel içeri bak başkan.
He.
Arkadaşlar orasana bak. Bak bak. Orasanlamışlar görüyor musun? Kesme.
Ya nasıl yaptınız?
Gördünüz mü? Lan nasıl bir yer büyük. Şurayı bak. Lan burası bir giriş. Orada ama bak müjdesini almışlar. Cebi almışlar başkan buradan. Gördün mü cebi?
Evet.
Başkan. Burası giriş. Şu ne?
Dur.
Aa dur hele. Çıkar hele onu. Bu ne lan? Ay. Kapat kapat.
Eli belki üstüne kork, bırak elleme.
Hı?
Üzerine gelirse hayvanların.
Hı. Şu deliğe olur mu o başkan?
Olmaz. O küçük.
Ha. He?
Bu büyük.
Büyük mü?
Hı.
Bırak o zaman abi. Lan o özel bir şey yapılmış ama o.
Bir yer, onu bir yerde çıkart.
Sunum bir şey bu.
Ki, onu bir yerde çıkartmışlar.
Acaba kasanın orası olabilir mi bu? Burada. Burayı olur ya.
Dur bakayım.
Bak bakalım. Burası giriş. Ters ters. Ha, ha. Büyük mü? Bırak. Bence hayvanlar ört ya üstünü, bir şey olmaz ya.
Tamam.
Ört ört aynı üst bir şey ezmez öyle. Yavrulamış çünkü yazık olur. Aynı koy.
Şöyleydi.
Heh öyle koy. Tamam gel. Ha. Başka. Bura ne olacak şimdi? Bak. Bak.
Hmm.
Bak. Yavruya bak.
Sen çık verin.
Ben çıkacağım bu kafa. Dur ben çıkayım mı? Çıkabilir miyim? Bu ne lan?
Çıkar.
Tuzak mı bu? Şunu bir çeksene dur. Tuzağa bak.
Abo.
Arkadaşlar bak. Abo, bu. Şunu tutayım. Altta kalmam ama değil mi?
Aman dikkat et.
Salla bak. İşte de dikkat edeceğim başka. Ver bana ver. Bura var ya bura.
Ben, ben gelmiyorum.
Eşkıya.
<laughs>
Bura var ya bura. Eşkıyanın neyi biliyor musun? Hii, ne var burada? Başka.
Ben gelmem.
Kafalara bak kafalara. Burada var ya bak burada. Bunu almayacağım bu hediye.
Alacağım da şimdi gelmem oraya da.
Kafaya bak burada. Bak şuna. Şunu. Bu çarpla düşsek hediye de bizi kurtaramaz ha.
Ben çekmiyor değil mi?
Şunu alacaksın mı?
Sonra geldiğimiz şimdi benim işim yok.
Hı?
Ben de muz falan yok.
Bu nasıl yapmış burayı? Bunun içine sokmuş. Kasa bu. Başka?
Kasa mı?
He? Ver bana şu çekici.
Ah.
Sen çıkamam değil mi buradan?
Yok abi ben orada yüksek de.
Nasıl açacaksın ya?
Şimdi Ramazan açarım orayı.
Bak. Dur bakalım.
Oo, boşluk. Boşluk boşluk. Sesten anlıyorum.
Abi. Kasanın babası bu lan.
Boşluk içi baksana tak tak ediyor. Hı. Tam da orada boşluk var.
Boşluk zaten içeri gitmiyor adam. Çakmış bunu. Şöyle bakabilseydim bak.
Yavaş.
Görüyor musun? Bak. Oo. Çıkar ama başkan bu.
Çıkar mı?
Onu biz var ya. Murcu getirelim. Bir dedektör tutalım burayı. Tamam mı? Yönter de işimizi görür. Anladın mı burada? Bunu açalım. Ama manyak işçilik ha. Şuna bak.
Belli zaten ya.
Arkadaşlar gördünüz mü zirve adamı ne yakaladı? Her şey burada. Orasanlanmış kanıtıyla arkadaşlar. Bunun ne işi var burada? Burası kaya. Bak burası. Eşkıyanın burada sunum yeri. Hediyesi karşıda yeri. Şunu al çekici. Ben bunu, ben bu parayı bırakır mıyım la burada? He?
Şimdi bırakılır mı? Biz
Mahzen var burada bak giriş. Aha. Oo, Şurayı bak şurayı. Başkan.
Evet, bakıyorum.
Mihrap yeri burası. Burası bir burun. Lan ne yer buralar? Şurayı bak şurayı. Arkadaşlar şu kafa. Görüyor musunuz orada kafa var. O yanı bakıyor. Bütün işlemler yukarılara doğru yapılmış bir kale gibi yer. Oo, burası nasıl bir yer lan? Abi muntazam bir işçilik ya.
Şunu çek.
Abi gelecek, deleceğim orayı bak. Şuraya bak ya, şuraya bak. Kafaya bak.
Bu gider mi ki ya?
Kafa öyle bakıyor. Arkada kim bilir ne mahzenler var ha.
Bu gider mi ki ya?
Oo, burada da zincir işaretleri var da şurayı bir çıksam mı ki?
Dikkat et.
He?
Daha düşersen ben gelemem o yanına.
Abi bırak gitmeyeceğim ya. Şurayı çıkacaktım da oraya kapatma da.
Gel buradan çık, buradan.
Burada he?
Buradan çık.
Abi burada da bir kapatma var başka. Ama bu ara var ya bak ara.
Hı.
Şu kaya dikilmiş, burası bir kapatma. Burada burada giriş var ama iyi hediyeyi bulduk ha. Bak muşlar vermiş gözleri, gördünüz mü arkadaşlar? Ama hediyeyi buldum ha, değil mi? Ne dersiniz? Vallahi süper. Sen çekil orada. Nerede? Buradan mı?
Ha.
Oo, bırak gitmeyeceğim başka. Şu kamerayı al sen şöyle tut. Ha? Ben burayı, burası kapatma abi. Tamam başkan. <clears throat> Hediye alacağız şu hediye ha.
Al, onu alacağız ya.
Bak arkadaşlar. Şu bu hediye alınacak, haberiniz olsun. Bunun videosu gelecek. Bugün keşif etüt çalışmamız mükemmel bir yerde gidiyor. Volçan'ın karargahında. Oo başkan. Şu yukarı da çıkacağım, tamam mı? Şimdi burası böyle. Orada bir hediye alınmış. Orada bir giriş var değil mi?
Evet.
Orada bir giriş var. Hediye şurada mıydı? Bak karşıda.
Aa, şurada işte.
Karşıda. Şurada goril mi ama? Aslan mı ya şu?
Aslan, aslan.
He?
Aslan.
Şu aslan mı arkadaşlar?
Aslan.
Aslan kafası, evet.
Aslan mı?
Aslan böyle bakıyor. O adam suratı da böyle bakıyor. Arkaya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar bu parti böyle olsun. Bu yirmi dakikalık. Bunun devamı gelecek şimdi. Görüyorsunuz şurada. Şurası böyle. Buranın yani şimdi Volçan'ın bu karargahın arka tarafına geçeceğiz. Buralar tüm incelenecek arkadaşlar. Bir dahaki videoda diyorum görüşmek üzere. Hoşçakalın.